Merhabalar sevgili dostlar, Ultra TV kanalımızda 3D Studio Max tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Bugün yeni bir bölüme geçiyoruz. Düzenleme araçları Editing Tools bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk bölümümüz Selection, seçim bölümü. Yani Edit Poly, poligon düzenlemeye bakalım. Edit Poly, 3 boyutlu objelerin köşe, kenar ve yüzeyleri üzerinde değişiklik yaparak geometrisini değiştiren komuttur arkadaşlar. Bu komutla bir kutudan bir araba, ev eşyası gibi objeler modellenebilir. Obje seçilip komut çalıştırıldığında ekranın sağ tarafında düzenleme bölümleri yerleşir. Bu bölümlerden gerekli düzenlemeler yapılır. Edit Poly komutuna Modify Panel, Modifier List, Object Space Modifiers, Edit Poly, Modifiers Menu, Mesh Editing, Edit Poly. Selection seçim bölümü için bu şekilde ulaşabilirsiniz. Selection bölümünde seçilmiş objenin alt objeleri seçilir. Alt objeleri göstermek için box aracıyla şimdi şu şekilde yapalım. Evet. 150'ye 100 ve 70 şu şekilde. Ölçülerinde ve segment sayılarında tüm yönlerde 3 olan bir kutu oluşturalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu alt objelerden bahsedelim şimdi. Vertex köşe noktaları alt objesine tıkladığınızda, yani şurada Edit Poly kısmında Vertex kısmına tıkladığımızda, evet, obje üzerinde segmentlerin kesim yerlerinde oluşan noktalar görüntüleniyor arkadaşlar. Mouse'la köşe noktaları seçilebilir. CTRL tuşu basılı tutulursa ardı ardına nokta seçimi yapılır veya noktalar üzerine tekrar tıklanırsa seçimden çıkarılabilir arkadaşlar. Edge kenar alt objesine tıklanır ve obje üzerindeki segmentler arasında oluşan kenarlar seçilir. Mouse'la kenarlar seçilebilir. CTRL tuşu basılı tutulursa ardı ardına kenar seçimi yapılır veya kenarlar üzerine tekrar tıklanırsa seçimden çıkarılabilir. Obje üzerinde kenarların açık olarak görünmesi için görüntü stillerinden Edged Face kenarlanmış yüzeyler seçilir arkadaşlar. Hemen yanında border sınır alt objesine tıklanır ve obje üzerindeki delik benzeri açık alanların kenarları seçilir. Box kutu gibi kapalı objelerin açık sınır objesi yoktur.
Hemen yanında poligon, çokgen yüzey alt objesine tıklanır ve obje üzerindeki çokgenlerin çevrelediği alanlar seçilir. CTRL tuşu basılı tutulursa ardı ardına yüzeyler seçilir veya yüzeyler üzerine tekrar tıklanırsa seçimden çıkarılabilir. Ve hemen yanında element obje alt objesine tıklanırsa ekrandaki objenin tamamı seçilir. Use Static Selection, şuradaki görmüş olduğunuz stok seçimi kullan onay kutusu işaretlenirse Edit Mesh ve Edit Poly seçme yöntemleriyle yapılmış seçimler üzerinde Edit Poly komutuyla işlem yapmaya devam edilir. By Vertex köşe tarafından onay kutusu işaretlenirse seçilen noktaya bağlı kenar, sınır, yüzey gibi alt objeler seçilir. Ignore Back Facing, arka yüzeylere dikkate alma onay kutusu işaretlenirse arka kısımda kalan noktaların seçimi engellenir. Evet. By Angle var. Burada açıyla demek. Onay kutusu işaretlendiği zaman verilen açı değerine göre seçilen poligona en yakın poligonlar seçilir. Ekstradan şurada görmüş olduğunuz Grow büyütme düğmesine tıkladığınızda yapılan seçimi dört tarafa genişletir arkadaşlar. Shrink azalma düğmesine her tıklamada seçme işlemini dört yönden içe doğru azaltır. Ring var burada. Halka düğmesine tıkladığımızda seçilmiş objeye paralel objeleri seçer. Edge ve Border alt objelerde kullanılır. Loop döngü düğmesine tıklandığında seçilmiş objeyi takip eden objeleri seçer. Edge ve Border alt objelerde kullanılır. Edit Poly aracın alt objelerine ulaşmak için Edit Poly yazısının solundaki artı işaretine tıklandığında alt objeler görüntülenir arkadaşlar. Şuradaki görmüş olduğunuz. Seçilen alt objeler üzerinde Move, Rotate ve Scale Transform kullanılabilir. Preview Selection seçim ön izlemesi bölümünde ön izleme seçenekleri bulunur. Şurada görmüş olduğunuz off kapalı seçeneği seçilirse mouse alt obje üzerine getirildiğinde ön izleme gösterilmez. Sub obje alt obje seçeneği seçilirse mouse alt obje üzerine getirildiğinde ön izleme gösterilir ve alt obje seçilmiş gibi aydınlanır. Multi çoklu seçeneği seçilirse CTRL tuşu basılı tutularak mouse alt objeler üzerine getirildiğinde hepsi birden seçilmiş gibi aydınlanır. Soft Selection yumuşak seçim bölümü seçilmiş bölge ile seçilmemiş bölge arasında yumuşak geçiş yapmak için kullanılır arkadaşlar. Şuradaki bölüm. Edit Poly ile seçim yapıldığında Soft Selection alt bölümünü kullanabilmek için. Şimdi şöyle göstereyim. Evet.
Şimdi Use Soft Selection, yani yumuşak seçim kullan onay kutusu işaretlenir ve seçim aracıyla objenin belli bir bölgesi pencere yöntemiyle seçilir. Seçilen bölge kırmızı, yumuşak geçiş yapan bölgeler birkaç renklidir arkadaşlar. Bir değiştirici araç uygulandığında en fazla kırmızı renkli bölgeyi etkiler. Diğer bölgeler az etkilenerek geçiş yapar. Fall off, pinch, bubble değerlere değiştirilerek şurada hatta görmüş olduğunuz bölgeler yumuşak bölgenin büyüklüğü ve şekli ayarlanıyor. Değişiklikler grafik olarak gösterilir. Siz de pozitif veya negatif değerler girerek sonuçları görebilirsiniz arkadaşlar. Push itme komutuyla beraber yumuşak seçim uygulayabilirsiniz. Evet. Şimdi Vertex köşe alt objesi üzerinde yapılan işlemlere bakalım. Edit Poly Vertex köşe. Köşe üzerinde düzenleme yapmak için şimdi yine oluşturduğum box komutuyla ekrana bir kutu oluşturabilirsiniz yine sıfırdan ve bunu seçiyorsunuz. Obje üzerinde kenarların açık olarak görünmesi için görüntü stillerinden Edge Face kenarlanmış yüzeyler seçilir arkadaşlar. Yani şurada Edge Face bu şekilde seçiyorsunuz. Şimdi Edit Poly komutu aracını aktif yapıyoruz ve Vertex köşe alt objesini seçiyoruz. Evet, Edit Vertex köşeleri düzenle bölümünde şimdi şöyle yapalım. Evet, burada Remove geri al komut düğmesine tıklanırsa önceden seçilmiş köşe noktası silinir. Break kırma komut düğmesine tıklanırsa önceden seçilmiş köşe noktasına bağlı segmentleri birbirinden ayırır. Extrude yükseklik kalınlık komutu önceden seçilmiş köşe noktasını aşağı veya yukarı yükseltir arkadaşlar. Extrude düğmesinin yanındaki küçük kare kutuya tıklanırsa Extrude Vertex köşeleri yükseltmek adında değer kutuları ve komut düğmeleri kedi görüntülenir. Height yükseklik kutusuna noktanın yükseklik değeri girilir. Sayının önüne eksi işareti konulursa içeri doğru derinlik verilir. Width genişlik kutusuna değer verilirse nokta verilen ölçü kadar noktanın dört yönüne genişler ve piramit şeklinde çıkıntı oluşur. Ok tamam düğmesine tıklanarak işlem tamamlanır. Apply and continue, uygulamaya devam et düğmesine tıklanırsa aynı yerde işleme devam edilir arkadaşlar. Cancel iptal düğmesine tıklanırsa işlem iptal edilir. Chamfer pah kırma düğmesine tıklanırsa önceden seçilmiş köşe noktasını dört tarafına pah kırar. Chamfer düğmesinin yanındaki küçük kare kutuya tıklanırsa Chamfer isimli değer kutuları ve komut düğmeleri kedi görüntülenir.
Vertex Chamfer Amount kutusuna pah mesafesi girilir. Köşe seçilirse köşeye bağlı 3 kenara pah kırar. Open düğmesine tıklanırsa pah kırılan yere silerek boşaltır. Ok tamam düğmesine tıklanarak işlem tamamlanır. Apply and Continue, uygula ve devam et düğmesine tıklanırsa aynı yerde işleme devam edilerek çoklu pah kırılır. Cancel, iptal düğmesine tıklanırsa işlem iptal edilir. Weld kaynak düğmesine tıklanırsa önceden seçilmiş köşe noktalarını birleştirir arkadaşlar. Weld düğmesinin yanındaki küçük kutuya tıklanırsa Weld Vertices isimli değer kutuları ve komut düğmeleri görüntülenir. Weld Threshold değer kutusuna kaynatma mesafesi girilir. Bu mesafe iki nokta arasındaki mesafeden fazla olmalıdır. Ok düğmesine tıklanarak işlem tamamlanır. Target Weld hedef kaynak düğmesine tıklanırsa seçilmiş bir köşe noktası sürüklenerek başka bir köşe noktası üzerine getirilirse noktalar birleştirilir. Connect bağlama düğmesine tıklanırsa önceden seçilmiş iki köşe noktası arasına kenar yerleştirilir. CTRL tuşu basılı tutularak birden fazla köşe seçilir arkadaşlar. Evet, işlem bu kadar. Edge kenar alt objesi üzerinde yapılan işlemlere bakalım şimdi. Edit Poly Edge kenar. Box komutuyla şimdi yeni bir kutu oluşturalım. Şu şekilde. Bir saniye. Resetlememiz gerekiyor. Evet. Şimdi box komutuyla arkadaşlar şöyle 80'e 140 ebatlarında, yani ölçülerinde ve her üç yönde segment sayılarını da şu şekilde 3, 3, 2 dedim. Bir kutu oluşturduk ve bunu seçtik arkadaşlar. Şimdi ekranın sol üst tarafındaki görüntü stili üzerine tıklıyoruz ve Edit Face'i seçiyoruz. Şimdi bu şekilde obje üzerindeki segment çizgilerini görüntülemiş olduk. Edit Poly komut aracını aktif yapıyoruz. Evet. Edge kenar alt objesini seçeceğiz arkadaşlar. Şuradaki Edit Edge bölümünde şimdi bir saniye. Şurada. Evet. Edit Edge. Şimdi burada Insert Vertex köşe yerleştir düğmesine tıklandığında arkadaşlar segment üzerine köşe noktası eklenir. Remove geri al düğmesine tıklanırsa önceden seçilmiş kenar silinir. Extrude kalınlaştırma yükseklik verme düğmesine tıklanırsa önceden seçilmiş kenar aşağı veya yukarı doğru yükseltilir. Extrude düğmesinin yanındaki küçük kare kutuya tıklanırsa Extrude Edge isimli değer kutuları ve uygulama komut düğmeleri kedi görüntülenir. Height kısmına kenarın yükseklik değeri girilir.
Sayının önüne eksi işareti konulursa parçanın içine doğru yükseklik verilir. Weight kısmına değer verilirse verilen ölçü kadar kenarın dört yönüne pah kırar ve piramit şeklinde çıkıntı oluşur. Ok düğmesine tıklanarak işlem tamamlanır arkadaşlar. Chamfer pah kırma hemen altındaki. Bu düğmeye tıkladığınızda önceden seçilmiş kenarın dört tarafına dışa doğru pah kırar arkadaşlar. Chamfer düğmesinin yanındaki küçük kare kutuya tıklanırsa Chamfer isimli değer kutuları ve komut düğmeleri kedi görüntülenir. Amount kısmına pah ölçüsü girilir. Segments kısmına değer girilerek pah kırılan yere yeni segmentler eklenir. Open işaretlenirse pah kırılan yeri boşaltır arkadaşlar. Ok düğmesine tıklanarak işlem tamamlanır. Hemen yanında Weld kaynak yap düğmesine tıklanırsa birbirinden ayrı olan segmentleri birleştirir. Target Weld hedefe kaynak düğmesine tıklanırsa seçilmiş bir segment parçası sürüklenerek diğer segment çizgisiyle birleştirilir arkadaşlar. Connect bağlama düğmesine tıklanırsa seçilmiş iki kenar arasına yeni kenarlar yerleştirilir. CTRL tuşu basılı tutularak kenarlar seçilir. Connect bağlama düğmesinin yanındaki küçük kare kutuya tıklanır. Connect Edge isimli değer kutuları ve komut düğmeleri kedi görüntülenir. Segment doğru parçası kısmına doğru parça sayısı girilir. Pinch sıklaştırma, seyrekleştirme kısmına girilen değerle doğruların araları açılır. Slide kısmına girilen değerle doğrular bir tarafa kaydırılır. Ok düğmesine tıklanarak işlem sonuçlandırılır arkadaşlar. Bridge köprü komutu arası boşaltılmış iki kenar arasını bir yüzeyle kapatmak için kullanılır. CTRL ile kenarlar art arda seçilir ve Bridge düğmesinin yanındaki küçük kare kutuya tıklanır. Bridge Edge isimli değer kutuları ve komut düğmeleri kedi görüntülenir. Segment kısmına bölüntü sayısı girilir. Ok düğmesine tıklanarak işlem sonuçlandırılır arkadaşlar. Create Shape şekil oluştur komutu seçilmiş kenarın kopyasını alarak bağımsız 2D objeye dönüştürür. Create Shape düğmesinin yanındaki küçük kare kutuya tıklanırsa Create Shape isimli diyalog kutusu ekrana gelir ve Shape Name kısmına yeni şekil için isim yazılır. Shape Type kısmındaki Smooth seçilirse 2D şekil eğri şeklinde, Linear seçilirse düz çizgi halinde olur. Ok düğmesine tıklanarak işlem sonuçlandırılır sevgili arkadaşlar. Bir diğer komutumuz poligon çokgen alt objesi üzerinde yapılan işlemler. Edit Poly, poligon çokgen. Box komutuyla ekrana şimdi yine aynı şekilde 80'e %40 ölçülerinde ve her üç yönde segment sayılarını bu sefer 4 yapacağız. Hemen şurada oynamasını yapalım. Evet, kusura bakmayın, telefon sesinden durdurmak zorunda kaldım. Şimdi devam ediyoruz. Kenarları, şu segment sayılarını 4 yapacağız. Şimdi kutumuz oluştu ve bunu seçtik. Perspektif ekran isminin sağ tarafındaki Smooth artı Highlights üzerine tıklıyoruz ve Edit Face'i seçiyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi bu şekilde obje üstündeki segmentler görüntülendi. Daha önce de söylemiştik. Edit Poly komut aracını aktif yapıyoruz. Evet, buradan poligon alt objesini seçiyoruz arkadaşlar. Edit Polygons bölümünde Insert Vertex köşe yerleştir düğmesine tıklandıktan sonra seçilen yüzey içinde tıklanan yere yeni üçgen yüzeyler oluşturur arkadaşlar. Şuradaki. Extrude düğmesine tıklanırsa önceden seçilmiş bir veya daha fazla yüzey yükseltilerek kalınlık verilir. Extrude düğmesinin yanındaki parametre kutusuna tıklanırsa Extrude Polygons isminde değer kutuları ve komut düğmeleri kedi görüntülenir. Height kısmına yükseklik değeri girilir ve yüzey verilen değer kadar kalınlaştırılır. Sayının önüne eksi işareti konulursa içeri doğru yükseklik verilir ve çukurluk oluşturulur arkadaşlar. Extrusion Type düğmesine tıklandığında yüzey seçme seçenekleri görüntülenir. Group Normals, grup normalleri seçeneğinde çok sayıda seçilmiş yüzeyi bir yüzeymiş gibi kalınlaştırır. Local Normals yerele dik seçeneğinde seçilmiş yüzeye dik olarak kalınlaştırır. By Polygon, poligon tarafından seçeneğinde çok sayıda seçilmiş yüzeyin her biri ayrı yüzey olarak kalınlaştırır. Apply and Continue uygula ve devam et düğmesine her tıklayışta verilen ölçü kadar kalınlık vermeye devam edilir. Ok tamam düğmesine tıklandığında işlem sonuçlandırılır sevgili arkadaşlar. Outline dış hat, şurada görmüş olduğunuz bu düğmeye tıkladığınızda önceden seçilmiş bir poligon yüzeyi dışa doğru genişletilir veya içe doğru azaltılır. Outline düğmesine yanındaki parametre düğmesine tıkladığınızda Outline isimli komut düğmeleri ve değer kutusu kedi ekrana gelecektir. Outline kısmına genişletme değeri girilir. Yazılan değerin önüne eksi işareti konulursa yüzey içeri doğru azaltılır. <clears throat> Apply and Continue düğmesine her tıklayışta verilen mesafe kadar kalınlık vermeye devam edilir. Ok düğmesine tıklandığında işlem sonuçlandırılır. Cancel düğmesine tıklanırsa işlem iptal edilir. Bevel Eğim komut düğmesine tıklanırsa önceden seçilmiş bir poligon yüzeyi dışa veya içe doğru eğimli kalınlaştırılır. Bevel düğmesi yanındaki parametre düğmesine tıklanırsa Bevel isimli komut düğmeleri ve değer kutuları kedi ekrana gelir. Height kısmına yükseklik değeri girilir ve yüzey verilen değer kadar kalınlaştırılır. Yükseklik değerinin önüne eksi işareti konulursa kalınlaştırma objenin içine doğru yapılır. Outline kısmına eğim değeri girilir ve eğim dışarı doğru olur. Sayının önüne eksi işareti konulursa eğim içeri doğru olur arkadaşlar.
Bevel Type düğmesine tıklandığında seçenekler görüntülenir. Group Normals, grup normalleri seçeneğinde çok sayıda seçilmiş yüzeyi bir yüzeymiş gibi kalınlaştırır. Local Normals, yerele dik seçeneğinde seçilmiş yüzeye dik olarak eğimli kalınlaştırır. By Polygon, poligon tarafından seçeneğinde çok sayıda seçilmiş yüzeyin her biri ayrı ayrı eğimli kalınlaştırır. Apply and Continue düğmesine her tıklayışta verilen mesafe kadar kalınlık verilmeye devam edilir. OK düğmesine tıklandığında işlem sonuçlandırılır. Cancel düğmesine tıklanırsa işlem iptal edilir arkadaşlar. Inset, şurada görmüş olduğunuz ilave düğmesine tıklandığında seçili çokgen yüzeyin içine yeni başka bir yüzey ilave edilir. Inset ilave düğmesi yanındaki parametre düğmesine tıklanırsa inset isimli komut düğmeleri ve değer kutuları kedi ekrana gelir. Ve inset amount kısmına yeni ilave poligon için uzaklık değeri girilir. Grup alt bölümünde grup seçeneğinde çok sayıda seçilmiş yüzey bir yüzeymiş gibi işlem görür. By Polygon, poligon tarafından seçeneğinde çok sayıda seçilmiş yüzeyin her biri ayrı yüzey olarak işleme tabi tutulur. Apply and Continue düğmesine her tıklayışta verilen mesafe kadar yüzey ilave edilmeye devam edilir. OK düğmesine tıklandığında işlem sonuçlandırılır arkadaşlar. Cancel düğmesine tıklanırsa işlem iptal edilir. Bu yüzeylere extrude veya bevel komutları uygulayabilirsiniz arkadaşlar ekstradan. Hinge from Edge düğmesine tıklandığında seçilmiş bir yüzey bir kenar etrafında verilen açı kadar döndürülür. Yüzeyi döndürmek için önce yüzeyi seçiyoruz. Hinge from Edge düğmesi yanındaki şuradaki kutu işaretine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada parametre düğmesine tıkladığınızda Hinge isimli komut düğmeleri ve değer kutuları, yani kedi ekrana geliyor. Pick Hinge düğmesine tıklıyoruz ve döndürme kenarı seçiliyor. Angle kısmına döndürme açısı girilir. Segment kısmına döndürmede kullanılan segment sayısı girilir. OK düğmesine tıklandığında işlem sonuçlandırılır. Apply and Continue düğmesine her tıklayışta verilen açı kadar döndürülmeye devam edilir. Cancel düğmesine tıklanırsa işlem iptal edilir. Extrude Along Spline düğmesine tıklandığında seçilmiş bir yüzey belirtilen bir yol boyunca uzar. Yüzeyi uzatmak için perspektif ekranında box komut aracıyla bir kutu oluşturuyoruz. Daha sonra front ekranında line komut aracıyla bir yol çizelim arkadaşlar. Perspektif ekranında kutuyu seçelim ve Edit Poly komut aracını poligon alt objesiyle bir yüzey seçelim. Extrude Along Spline düğmesini yanındaki parametre düğmesine tıklanırsa Extrude Along Spline isimli komut düğmeleri ve değer kutuları görünür. Pick Spline düğmesine tıklandıktan sonra ekrandaki doğru seçilir ve yüzey doğrunun şekline ve boyuna göre uzatılmış olur. Segments kısmına Yüksek değer girilirse obje daha düzgün görünür. Taper amount kısmına koniklik değeri girilerek uzatılan obje içe veya dışa doğru eğimli olur. Eksi değerler içe doğru koniklik verir. Taper curve kısmına değer girilerek uzatılan objenin orta kısmı genişletilir veya daraltılır. Twist kısmına değer girilerek uzatılan obje burulur. Align to face normal düğmesine tıklanarak uzatılan kısmın seçilen yüzeye dik veya yola göre olması sağlanır. Rotation kısmına değer girilerek uzatılan obje döndürülür. İşlem yapılamıyorsa Align to Face Normal düğmesine tekrar tıklanır. Ok düğmesine tıklandığında işlem sonuçlandırılır sevgili arkadaşlar. Şimdi border sınır alt objesi üzerinde yapılan işlemlere bakalım. Edit Poly border sınır. Box komutuyla ekrana yine 80'e 140 ölçülerinde ve her üç yönde segment sayıları 1 olan bir kutu oluşturalım ve seçelim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde istiyorum. Evet, poligon alt objesinin inset ilave komutuyla ilave bir yüzey oluşturalım ve seçelim. İlave yüzeyi klavyeden delete tuşuna basarak silelim arkadaşlar. Edit Poly komut aracını aktif yapalım. Ve border sınır alt objesini aktif yapalım. Açık yüzeyin sınırını seçelim. Edit Borders bölümünde Extrude düğmesine tıklanırsa önceden seçilmiş açık yüzeyin sınırlarına yükseltilerek kalınlık verilir. Extrude düğmesinin yanındaki parametre kutusuna tıklanırsa Extrude Edge isminde değer kutuları ve komut düğmeleri kedi görüntülenir. Height kısmına yükseklik değeri girilir ve yüzey verilen değer kadar dış tarafa kalınlaştırılır. Sayının önüne eksi işareti konulursa içeri doğru yükseklik verilir ve çukurluk oluşturulur. Width kısmına içeriden dışarı doğru genişlik değeri girilir. Ok düğmesine tıklandığında işlem sonuçlandırılır. Apply and Continue düğmesine her tıklayışta verilen mesafe kadar kalınlık vermeye devam edilir. Insert Vertex köşe yerleştir düğmesine tıklandıktan sonra sınır üzerine tıklanan yere yeni köşe noktaları oluşturur. Cap kapak düğmesine tıklanırsa seçilmiş sınır yüzeyi kapatılır. Create Shape şekil oluştur komutu seçilmiş sınırın kopyasını alarak bağımsız 2D objeye dönüştürür. Create Shape düğmesinin yanındaki küçük kare kutuya tıklanırsa Create Shape isimli diyalog kutusu ekrana gelir ve Shape Name kısmına yeni şekil için uygun bir isim yazılır. Shape Type kısmındaki Smooth seçilirse 2D şekil eğri şeklinde, Linear seçilirse düz çizgi halinde olur. Ok tamam düğmesine tıklanarak işlem sonuçlandırılır arkadaşlar. Objeleri sonradan dilimleme yapmak için objeler oluştururken bölüntüler ihtiyaca göre düzenlenir arkadaşlar. Fakat sonradan objenin her tarafında aynı anda bölüntü çizgisi oluşturulabilir. Sonradan bölüntü çizgisi oluşturmak için obje oluşturulur ve seçilir. Edit Poly komutu aktif yapılır. Vertex, Edge, Border, Polygon seçme seçeneklerinden biri seçilir. Edit Geometry bölümünde Slice Plane komut düğmesine tıklanır. Objenin tabanına bir kesit düzlemi yerleşir.
Move komutu otomatikman aktif olur. Kesit düzlemi ölçülü veya ölçüsüz Z ekseni yönünde taşınır. Yine geometri bölümünden slice komut düğmesine tıklanır ve obje üzerinde bölüntü çizgisi oluşur. Komutu sonuçlandırmak için slice plane komut düğmesine tekrar tıklanır. Aynı yöntemle istenildiği kadar ve istenilen yerde bölüntü çizgisi oluşturulur sevgili arkadaşlar. Bu işlem de bu kadardır. Şimdi diğer düzenleme araçlarına da bakalım artık. Editable Poly, düzenlenebilir poligon. Edit Poly komutunun yaptığı görevleri yapar arkadaşlar. Tüm detaylar aynıdır. Editable Poly komutuna ulaşmak için obje seçilir ve üzerine sağ tuş yapılır. Görüntülenen dörtlü menüden Convert to Convert to Editable Poly seçilir. Edit Mesh ağ yüzey düzenleme. Edit Mesh değiştiricisiyle 3 boyutlu şekiller üzerinde düzenleme yapılabilir. Komut panelinden Modify Modifier List'ten Edit Mesh seçilir. Tüm parametre ve alt objeler Edit Poly'de olduğu gibidir arkadaşlar. Uygulamalarda yine bu konuya yer verilecektir. Editable Mesh düzenlenebilir ağ yüzey. Editable Mesh değiştiricisiyle 3 boyutlu şekiller üzerinde düzenleme yapılabilir. Editable Mesh komutuna ulaşmak için obje seçilir ve üzerine sağ tuş yapılır. Görüntülenen dörtlü menüden Convert to Convert to Editable Mesh seçilir. Tüm parametre ve alt objeler Edit Mesh'te olduğu gibidir sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi ekstradan ne diyelim? Şunu da anlatalım. Şimdi bir derz kanal oluşturacağız. Mesela tüm çevreye derz oluşturmak için derz oluşturmanın değişik yolları vardır arkadaşlar. Biz burada bir kolonun çevresine derz oluşturalım. Tüm çevreye derz oluşturmak için line komutuyla top ekranında kolonun kesitini çiziyoruz arkadaşlar. Extrude komutuyla 280 santim kalınlık veriyoruz. Ekranın sağ tarafına yerleşen parametre bölümündeki amount kısmına 280, segment kısmına 6 yazarak kolonu oluşturuyoruz. Kolon üzerindeki bölüntü çizgilerini görmek için sol üst köşelerdeki ekran ismi yanındaki wireframe gibi görüntüleme tiplerinden birinin üzerine sol tuşla tıklanır ve Edit Face komutu seçilir. Bölüntü çizgilerini objeye dönüştürmek için kolon seçiliyken üzerinde sağ tuş yapılır. Ekrana gelen dörtlü menüden Convert to Convert to Editable Poly komutu verilir. Edge seçeneği aktif yapılır. Kolonun herhangi bir yüzeyindeki bölüntü çizgilerinden biri seçilir. CTRL tuşu basılı tutularak aynı hizadaki diğer bölüntü çizgileri seçilir. Loop komutu verilerek aynı sıradaki diğer bölüntü çizgileri de seçilmiş olur. Seçilen bu bölüntü çizgilerini objeye dönüştürmek için Create Shape from Selection düğmesine tıklanır. Create Shape diyalog kutusu ekrana gelir. Curve Name kısmına uygun bir isim verilir. Shape Type kısmından lineer seçilir ve OK düğmesine tıklanır. Şekle dönüştürülmüş bölüntü objelerinin görünmesi için Edit Face komutu üzerine tekrar tıklanarak devreden çıkarılır arkadaşlar. Kolonda derz kanallarını oluşturmak için sweep komutu kullanılacaktır. Şekle dönüştürülmüş bölüntü objeleri yol olarak kullanılacaktır. Sweep komutu için yol objeleri seçilir. Modify Modifier List yoluyla sweep komutuna ulaşılır. Kesit seçmek için ekranın sağ tarafına yerleşen Section Type bölümünden Use Built-in Section seçeneği işaretlenir. Built-in Section kısmından kare kesit bar seçilir. Sweep Parameters bölümündeki Pivot Alignment kısmından kesitin yola göre hizalama seçeneği seçilir. Ekstradan kolonu seçiyorsunuz. Create Geometry ProBoolean seçiliyor. Parameters bölümünden Subtraction seçeneği seçilir. Pick Boolean bölümünden Start Picking düğmesine tıklanır ve kolon üzerindeki derz objeleri seçilir. Bu şekilde derz oluşturulur arkadaşlar. Edit Mesh veya Editable Poly komutlarının poligon seçeneğiyle derz yüzeyleri ve diğer yüzeyler ayrı ayrı renklendirilebilir veya kaplanabilir. Objelerin kısımlarına derz oluşturmak için objelere derz oluşturmanın diğer bir yolu da derz büyüklüğünde obje çizip çıkarmaktır. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela bir duvar düşünün. Bu duvarın ön cephesindeki büyük yüzeye derz oluşturmak için box komutuyla hemen istediğiniz ölçüde bir kutuyu oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Derz objesi önce top ve front ekranlarında move komutuyla taşınarak yerleştiriliyor. Shift artı move komutuyla birinci derz objesi yukarı tarafa istenilen sayıda çoğaltılıyor arkadaşlar. Derz objeleri ProBoolean komutunun subtract seçeneğiyle duvardan çıkarılarak sonuca ulaşılıyor. İşlemimiz bu kadar sevgili dostlar. Bu şekilde düzenleme araçları bölümümüzü bitirmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.